Ben 1, 2, 3 deyince başlayacağız. Musa oraya ayarla. Tamam ama oraya ayarla. Hepsi birbirinin ayağına basıyor. Biraz sonra düşecek. Aralarını aç. Aralarını aç. Mesela kaç çocuk var? İkiye böl. Orada koşamazlar. Bak bu Musa ikiye böler misin orayı? İkiye böl. Düşecekler Musa, beton. Evet çocuklar, hazır mıyız? Hazırız diye bak yapmayacağım. Hazır mıyız çocuklar? Evet. Evet, şu kenardakileri alalım çocuklar. Lütfen. Değerli arkadaşlar, buraları da açalım. Buradaki abilerimiz izlesin. Evet, sen de git koş o tarafa. Evet, kartonu biraz torpil yapayım. Geriye mi çekeyim? Bence çekmeyeyim ya. Burası iyi. Ha, çekeyim, tamam. Evet. Çocuklar başlıyorum bak. 1, 2, 3 deyince dur bir dakika dur. Ben dedikten sonra başlayacaksınız. Tamam. Evet. 1. Koşmayın ha. 2, 3, başla. Evet. <laughs> Sen <laughs> gel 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 gel. Gel Veli gel. Nereye gidiyorsun? Geri gitme yok, tamam. Gel. Birinci Veli Berat. Evet. Şimdi ikinci postayı alalım. Buna bir top verelim Sayın Başkan. Arabanın yanına git oğlum. Koşun. İkinci postayı alalım. Islanıyoruz çocuklar bak. Ne kadar güzel oluyor. Akşam o kadar güzel uyursunuz ki. Ne kadar rahat olur ha. Islanınca insan güzel uyur. Evet. Çocuklar koşun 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 baş tarafa. Evet. Oradan git o tarafa hadi. Çocuklar biz diyorduk uzak ama siz hemen geldiniz ya. Biraz daha geri gidin ya. Evet, 5 saniye sürmedi bu. Bu kadar yakın mıydı bu mesafe? Çocuklar genç olduğu için herhalde Halil Başkan. <laughs> Çuval yarışına bir tane top vereceğiz. Kaç topumuz var? Tamam bak. 3 defa yarışacağız. Bir topumuzun biri gitti galiba, değil mi?
Evet, bende.
2 topumuz kaldı. Veli sen çekil şimdi. Evet. Bak, yürüyeni kabul etmiyorum. Zıplayacaksınız.
Evet.
Ya yapma başkan ya. Balon verelim en azından. Balonumuz da mı yok? Evet. Bakın çocuklar, bir tane top vereceğiz. Sizin gönlünüz kalmasın diye ondan sonra balon vereceğiz bak. Ona göre. Bak zıplayın, tamam mı? Koşanı kabul etmiyorum. Zıplayarak gelin buraya. Evet sayıyorum. Musa hazır mı? 1.
Yine ön tarafa geç.
Kamerama. Ses kesiliyor ama kamerama çekiyor değil mi?
Ben çekiyorum.
Evet. 1, 2, 3 başla. Aferin çocuklar. Haydi.
Evet. Evet. Koş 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 koş. Aferin. İkinciye de balon verelim başkan. Diğerlerine balon verelim. Bak boşa koşmasınlar. Gidin oraya, başkanı bulun. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü koşun. Balonunuzu alın. Bir tur daha var bakın. Bir tur daha yapacağım. Bu son. Geç koçum oraya yürü. Sen de git. Git oradan balonunu al. Yürü. Bak hadi çocuklar, ben ıslandım bak. Tamam. Başkan, idareli kullan balonları bak. Kabul etmiyordum. Balon balon diyordum bak. İşe yarıyormuş değil mi? Evet çocuklar, hazır mıyız? Evet. Bu son yarışımız. Evet. Çocuklar, Musa bu arada Urgan'ı da hazırlayalım. Urgan yarışı da yapacağız. Evet. Çocuklar kenarlardan çekilelim. Yok, değişik kişiler yarışsın. Değişik değil mi çocuklar? Değiştirdin mi? Tamam. Efendim. Tamam. Ali Çıracı'yla dayımı yarıştıracağız. Urgan yarışında kim çekiyor bakacağız. Evet. Çık oğlum, tamam. Tamam çık. Evet çocuklar, hazır mıyız? Şu kenarları açalım. Bak o kenardaki çocukları bilmiyorum. Koşamayacak onlar. O kenardaki çocukları açalım. Bak buradaki abileriniz, büyükleriniz de göremiyor. O kenarı açarsak daha güzel olacak. Çünkü onlar ağacın altında, oh ne güzel. Evet. Çocuklar. Evet. Tamam mıyız? Musa tamam mı? Sayıyorum. Bak şu kenarı açalım, o kenardakiler koşamayacak, size takılacak. Çocuklar. Bak 3'e kadar sayıyorum. Tamam. Ben deyince başlayın, tamam mı? 3'ten sonra. 1, 2, 3 başla. Evet. <laughs> Aferin çocuklar. Çok güzel. Sen biraz büyük olmuşsun ama olsun, gel. Koş git balonunu al. Evet, hepsine balon verelim başkan. <laughs> Evet. Çuval yarışımız bitti. Urgan yarışı. Musa, urganımız nerede? Urgan yarışı. Yok. Bitti. Balonumuz yok. Bitti. Evet. Gidin oraya, başkan versin size kalan balon. Çocuklar tamam bitti. Bak ben ıslandım. Tamam. Nerede şey? Al gel. Evet.
Başkan, bir urgan yarışına top kaldı, urganın yarışını yap bitirelim.
Evet. Urgan yarışı.
Şimdi çocuklar halat çekme yarışını çocuklara yapmayacağız. Büyüklere yapacağız. Bak arkamızda bir sürü büyük var. Onlar çekecek inşallah. Amcalarınız, büyükleriniz. Çocuklar siz seyirci olun hadi. Onlar izleyin. Bak siz çuval yarışı yaptık, çuval yarışı yaptınız. Hadi. Tamam, sandalye yarışı da yapacağım. Evet. Tamam. Hadi kenara çekilin bakayım çocuklar. Evet. Musa neredesin? Şu çuvalları alalım. Değerli arkadaşlar. Gençler şu çuvalları toplayın bir çuvala. Hepsini. Evet. Uğur seni meydana alalım bak. Evet. Tamam. Çayırda yapalım urgan yarışını. Kırılmaz. Daha iyi. <laughs>
Bayram Başkan sen çocukta hile yaptın. O çocuk seni topu aldı kaçtı.
Vallahi hile yapmadım. <laughs> Ayakları ufak. Tamam. Bakın arkadaşlar, ekip olarak ağacın dibindeyiz diyor. Rakip arıyoruz diyor. Urgan'a arkadaşlar ağacın dibindeymiş, rakip arıyoruz diyor.
Abi adam kalitör gibi, biz neye bak?
Vallahi bilmiyorum Uğur. Heh. Evet arkadaşlar. Buna hakem Mustafa abi olacak. Mustafa abi. Ortalarında dur, bir tane değnek al eline. Yok mu bir şey? Ortalarında dur, çizgi çizelim ya da. Birimiz yapalım bunu. Ya oradan bir şey. Evet arkadaşlar, ne tarafa doğru çekeceksiniz? Ben de göreyim. Aşağı doğru, yukarı doğru, ne tarafa? Evet. İki rakip olalım. İki tarafa da. Bak onlar iki kişi kaldı, bu taraf fazla. Aşağı taraf fazla, yukarı taraf. Ha, o tarafta fazla oldu. Çocuklar bakın, üzerinize gelenler bir yeriniz acır. Hadi kenarlara çekilelim. Kenara çekilelim. Bir dakika. Başlama yok. Bir dakika, bir dakika durun. Musa. Bak sayıları sayalım. Evet. Biraz yukarı gidelim. Biraz daha yukarı. Yukarı. Yukarı gidelim. Bakın protokola gidersiniz. Biraz yukarı gidelim. Yukarı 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 yukarı. Sayıları da eşitle Mustafa abi. Sayıları eşitle. Bak yukarı aşağı aynı olsun. Sayın. Az daha gidin. Arkadaşlar aşağıdakilerle yukarıdakiler aynı olsun. Şurayı sayalım Musa. Burayı sayalım, burayı da sayalım. Bir dakika. Arkadaşlar. 10 mu? 10. Yukarısı? Bir dakika. Bura 9, aşağı 11. Yukarıya bir iki kişi daha lazım.
Bayram Bey bir saniye.
Evet.
Değerli misafirler, Halkalı'dan belediye otobüsüyle gelen misafirler, aracımız saat 6'da hareket edecektir. Halkalı'dan belediye otobüsüyle gelen arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Aşağı tamam mı? Yukarı tamam mı? Ona göre yapalım. Bakın bak, fazla olmasın arkadaşlar.
Lafımı kesme.
Kesmiyorum Salih abi. Seni seviyorum.
Halkalı'dan gelen misafirler, saat 6'da belediye otobüsüne gelen misafirler aracınız hareket edecektir. Bilginize.
Evet. Arkadaşlar başlıyor muyuz?
Nasıl yıkılıyor?
Hazır mısınız? Evet. Ben 3 deyince başlayacağız, tamam mı? 1, 2, 3. Evet. Bence aşağı taraf.
Hadi Mehmet abi.
Hayır öyle yapmayın. Öyle yapmayın. Öyle yapmayın. Evet. Evet. Hangi taraf? Aşağısı mı yukarısı mı acaba? Bravo. Evet. Çocuklar. Çocuklar kenara çıkın. Evet. Evet. Alkış istiyoruz. Yukarı tarafa alkış istiyoruz. Gençler bravo.
Aferin.
Aşağıya da alkış istiyoruz.
Balon verin balon.
Bak. Aşağı tarafa da alkış istiyoruz.
Her iki tarafı da.
Balon verin balon.
Bir de ters dönelim arkadaşlar. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Tamam, sıkıntı yok. Evet.
Abi.
Tarafa geçiyorsunuz.
Kadir hep balon verin.
Sandalye ondan sonra bitiyor. Çocuklar, çocuklar kenara çıkın. Evet. Arkadaşlar bak, yukarı taraf fazla, aşağı taraf az. Nasıl oldu? Deminkiler geçsin bakın. Resul olay arkadaşlar. <laughs> Ya bakın arkadaşlar, yukarısı tamam mı? Başlatıyorum bak. Bekleyin mi? Islansın. Arkadaşlar orası fazlalaştı. Sayıyorum. 1, 2, 3. Evet. Evet. Arkadaşlar bırakın.
Arkadaşlar.
İki tarafa da. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanlar. Bakın yağmur hızlandı. Yavaş yavaş programımızı sonlandıralım. Kimse...
Yağmur hızlandı. Programımız sonlanıyor arkadaşlar.
Evet. Değerli Gidilli köylüleri ve çevre Karaçayır mıydı? Karabayır mı? Orası aklıma gelmiyor. Mahalleler, evet. Gidilli köyü ve mahalleleri sakinleri. Bugünkü pikniğimiz hayırlı uğurlu olsun. En güzel günleriniz böyle olsun diyelim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.